Değerli öğrenciler, merhabalar. Bakanlığımızın Nisan ayı için yayımlamış olduğu örnek sorulardan Fen Bilimleri kısmının 8. sorusunu çözüyoruz. Soruya baktığımızda besin ağının bir parçası görselde verildiği gibidir demiş. Burada bir görsel var, bir besin ağı verilmiş bize. Besin ağındaki hangi canlının yok olması daha fazla canlı türünü doğrudan etkiler? Şimdi baktığımızda bu tarz bir soruda ilk bakmam gereken yer direkt üretici grubu olur. Neden? Çünkü besin piramidinde baktığımız zaman üreticiler etkilenirse diğer gruplar da ne yapacaktır? Haliyle etkilenecektir. Daha fazla canlı etkilenir. Dolayısıyla bu tarz bir soruda ilk bakmam gereken yer ne olacaktır? Üretici grubu olacaktır. Şıklarda bunlardan herhangi biri varsa onlar üzerinden gitmem daha mantıklı olur. Ama dikkat ettiğimizde şıklarda ne okaliptüs, ne şeker kamışı, ne de çay ağacı yok. Dolayısıyla birinci gruptan yani üreticiden başlayamam. O zaman bir sonrakine bakacağım. Bir sonrakine birincil tüketiciler. Neden? Çünkü birincil tüketiciler ne yapacaktır? İkinci tüketicilere besin sağlayacaktır ve onlar da 3'e diye bu şekilde gidecektir. Dolayısıyla dikkat ettiğimizde birincil tüketici zarar görürse yine daha fazla canlı zarar görecektir. Baktığımda birinci tüketicilerde böcek, yaprak güvesi, larva seçenekleri mevcut. Burada hangi şıklarda hangisi var dediğimde yaprak güvesi var. Dikkat ettiğimde eğer yaprak güvesi yok olursa bu besin piramidinde, besin ağında yaprak güvesi yok olursa birçok canlı zarar görecektir. Cevabımız burada ne olacaktır? A seçeneği olacaktır.